Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, hayat nereden durduğunuz ve nasıl baktığınızla alakalıdır aslında. Mesela bugünün hikayesi olarak sizlerle şunu paylaşalım. Adamın biri yeni bir Ferrari alıyor. Yeni Ferrari'si ile kaza yapıyor. Kaza yerine polisler geliyor. Adam ağlayarak memur bey yepyeni arabam gitti. Polis ne kadar da materyalistsin. Sol kolunun koptuğunu bile fark etmemişsin. Adam sol koluna bakıp çığlık atarak aman Allah'ım der. Rolex saatim. Evet değerli canlar, hayat durduğunuz yer ve baktığınız noktaya göre anlam bulur. Değerli canlar, hayatınızda maddeye değil manaya ehemmiyet verdiğiniz bir bilince uyanmanız dilekleriyle videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusuna buluşana dek hoşça kalın.